Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi size sıkça merak edilen, sıkça sorulan bir sorudan bahsedeceğiz. Balkanlarda herhangi bir ülkede kiraladığınız araçla diğer ülkelere gidebilir misiniz? Bunun bir örneğini size şimdi Ahmet arkadaşımız <laughs> anlatacak.
Evet, gidebiliriz.
Evet Ahmet, söz sende. Evet, gidebiliriz.
Ee, Balkanlardan al kiraladığımız herhangi bir araçla e, başka bir ülkeye veya farklı farklı ülkelere gitmek için e, Green Card almamız gerekiyor ve aynı zamanda kiralama firmasından e, bir vekalet almamız gerekiyor. E, bu vekalet tutarı yaklaşık kırk sekiz euro e, tutuyor. Bunu kiraladığımız firmadan alıyoruz. E, bunu eğer gelmeden Türkiye'den e, aracı kiralayacağınız ülkeye, Balkan ülkesine gelmeden ayarlarsanız, e, mail ile olabilir, e, sözlü olarak olabilir, WhatsApp ile olabilir. Geldiğinizde pek fazla zaman kaybetmeden evraklarınız hazır olur. E, sonrasında bu evrakla beraber e, herhangi bir Balkan ülkesine geçerken sınırda green card, yeşil kart almanız gerekiyor. Bu yeşil kart da tek bir ülkeye geçerseniz on beş euro ama tüm Balkan ülkelerini gezelim, sınırsız bir e, green card alalım diyorsanız bu da yaklaşık kırk euro kadar bir tutar e, oluyor. E, bu şekilde tüm Balkan ülkelerini gezebilirsiniz.
Şimdi örneğin e, Ahmet arkadaşımız Tiran'a geldi. Tiran'dan bir araç kiraladı havaalanından, değil mi?
Evet.
Havaalanından. Şimdi e, kırk sekiz euro buna, değil mi?
Bu evet.
kırk sekiz euro verdi bu evrakla. Bu vekaletname gibi bir şey.
Bu vekaletnameyle evet.
Bu aracın vekaletini size veriyorlar ve bu araçla gezebiliyorsunuz. Onun dışında Karadağ'a geçti. Karadağ'a geçerken de e, gümrükte, sınırda böyle bir green card veriyorlar.
Bunu sınırdan alıyoruz.
on beş euro bunun da bedeli.
Evet.
Bunu da alıyorsunuz. Ondan sonra rahatlıkla gitmiş olduğunuz ülkede seyahat edebiliyorsunuz. Geri dönüşte de bize hiçbir şey sormadılar. Karadağ'dan Arnavutluğa gelirken tekrar. Bunları da sormadılar. Direkt pasaporta baktılar.
Direkt, direkt geçiş yaptık.
Geldik. Yani bu şekilde Balkanlarda herhangi bir ülkeden araba kiralayıp bu evrakları alıp istediğiniz yerlere gezebilirsiniz. Böyle. Şu anda da Karadağ'dan Arnavutluğa girdik. Tiran'a doğru yoldayız. Devam ediyoruz.
Tiran'a doğru yaklaşık bir seksen beş seksen altı kilometremiz var.
Evet.
Ee, ama e, mesafe iki saat gösteriyor.
Evet.
Çünkü yollar
Yollar biraz tek gidiş, tek geliş olduğu için Balkanların yolları maalesef biraz sıkıntılı.
ve keyifli.
Ama keyifli.
Ancak e, burada da tabii hız sınırı var. Hız sınırına da uymak gerekiyor Balkanlarda.
Hmm.
Ee, direkt arkanızdan ceza gelebilir.
Evet. Bu şekilde açıklayıcı oldu gayet. Bu meseleyi çözdük.
Öykü'nün sen de bir şey söylemek ister misin?
Öykü, sen de bir şeyler söyle. Al tut, konuş biraz.
Merhaba arkadaşlar diyebilirsin.
Tatilinden bahset.
Aldığın oyuncaktan bahset. Hangi deniz?
Flamingoyu gösterebilirsin. Ama anlatarak.
Bu kadar mı? Tamam.
Flamingo'nun özelliği var.
O zaman Serdar abiye verelim.
Tamam, bu videoyu sonlandıralım.